Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bugün bir bug'ı inceleyeceğiz. Geçen hatırladığınız gibi işte geçen güncellemede İbrahimovic siyah topa yükseltilmişti ama bana çıkan İbrahimovic sarı top geldi. Ama ardından bana çıkan diğer İbrahimovic ise siyah. Bugün siz <laughs> bunun farkı ne acaba? Bugün onları test edeceğiz. Diğer diğer İbrahimovic mi daha iyi yoksa öbür İbrahimovic mi? Tabi bu arada gerçekten de böyle bir hata olmuş ve seksen sekizli daha iyi olarak gösteriyor. Zaten seksen sekiz iyi oynuyor ama bunu sırayla deneyeceğiz, yapacağız, bakacağız nasıl bir şey olacak. Bu arada kaleye de Muslera çıktı. <laughs> Onu da şimdiden söyleyeyim. Hop. Serbest antrenman bugün şut konusu olarak, ondan sonra işte free kick konusu olarak acaba aşağıda ne aşağıdakilerden? İyice kim milyoner olmak ister de sunuyormuş gibi kendimi hissettim bu aralar. Serbest antrenman olarak şut gücünü şey yapacağız. Yani ne kadar şey. Dur şöyle yapalım. Hız konusuna gelirsek gerçekten de Siyah İbrahimovic gerçekten hızlı. Hatta süre tutmaya başlıyorum biraz. Şuradan başlayacağım. La olmadı. Dur, İbo'ya götürün topu. <laughs> İbrahimovic. Buradan başlayacağım. Buradan başlayacağız ve sahanın diğer tarafına doğru yol almaya başlayacağız. Dur şuradan bilgisayardan hemen kuralım. Nerede o? Ha. Hop. Kronometremizi açıyoruz. Bu arada bu videoya da güzel bir like sayısı gelirse devamı da gelecek. İbo'yu buradan başlatıyoruz. üç, iki, bir. Başlıyoruz. Hop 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 hop. La başlatmayı unutmuşum. Bastım olmadı, bastım olmadı. Çalışıyor normalde de, dur. Sıfırla. Ha, tamamdır. Hop, başladık. Şu an İbrahimovic gidiyor. Siyah top İbrahimovic. Diğer kaleye gitmeyi diyeceğim. Ve İbrahimovic, evet, baktığımızda on üç saniye on üç saniye içinde geldi. Hemen bir kenara yazıyorum on üç diye.
on üç. Tam bu arada on üç saniye. Şimdi diğer İbrahimovic'imize geçelim. Dur ben şu an geçeyim ona. Evet, şimdi başlıyoruz. Diğer İbrahimovic mi hızlı yoksa sarı top İbrahimovic mi hızlı? Siyah mı yoksa sarı mı? Unuttum. Neyse. Zlatan'a verelim bir topu. Hoppa, harika bir uzun top. Bir kere vurasın bak. Vuruyorum bir kere. İbo! Kaleci. <laughs> Dur şimdi İbrahimovic, İbrahim, İbrahim nerede? İbra neredesin kanka? Bellerin, Forlan. Ana adamı kaybettik. Allah rahmet eylesin. İbrahimovic öldü herhalde. <laughs> Gelmiyor İbrahimovic. La kaleye gelme, kaleye girme. İbrahimovic. La İbo. İbo ne yapıyorsun İbo? Heh. Al şu. Bak kaleci vururum aslında. Başlıyoruz yine buradan. on üç saniye tamam. Başlatıyorum. Başlattım. Hoppa. Bu arada gerçekten de şu an Sarı İbrahimovic harika bir sergiliyor ve bitti. Wow. on bir saniyede. on bir saniyede Sarı İbrahimovic kazandı. Şimdi Sarı İbrahimovic'imize free kick yapacağız. Free kick. üç tane free kick atacağız. Serbest vuruş yani. O yüzden İbrahimovic ama free kicklerde o kadar da iyi olan bir oyuncu değil. Şimdi söyleyelim onu. seksen bir vuruyor zaten. O kadar da fazla değil. Değil mi? Yani bence değil. İbrahimovic ile bum. Zlatan kaleci. Bu aralar zaten free kicklerde de iyi değilim. Onda da bir sıkıntım olabilir. Bu arada bir sıfır Sarı İbo. La yanlışlıkla Forlan'la vurdum neyse. İbro <laughs> Sarı İbrahimovic'e mi saysak bunu? Milyarda bir atıyorum zaten free kickleri. Hadi. Sarı İbo burada. Sarı İbo'muz free kick'ini kullanıyor, free kick'ini. Free kick. İbo İbrahimovic bu sefer de Trussardi. Bir dakika. Evet geldim. Şöyle son free kick'imizi de şöyle uzaktan bir free kick yapalım birazcık. Çünkü İbrahimovic o kadar uzaktan hem atmıyor. Allah korusun az kalsın Forlan'la atıyorduk. La.
La olmuyor. Oyun izin vermiyor İbrahimovic'e son frikimi. Üç tane mi vardı? İbrahimovic en güzel. Vurabildiğim tek açıdan vuruyorum İbrahimovic ile. İbrahimovic ama üçte sıfır yaptı. Son bir kerecik hak verelim İbo'muza. İbo, İbo, İbo gel. İbo Forlan'dan frikik kullanmayı istedi. İbrahimovic. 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 bir iki üç. İbo! Gol mü? Gol mü? Bence gol. Biz bir de bir oldu herhalde, değil mi? Tamam hadi. La yanlışlıkla basmayı unutmuşum. Bunu da Forlan'la atalım da bir free kick görsünler. Wow! True Saturday. Hadi abi, hadi abi. Hadi abi, daha Ziyahi boyu kullanacağız daha. Dur. Daha Ziyahi boyu kullanacağız. Evet, siyah İbo'dan frikikler. Siyah İbo şu an frikiklere hazırlanıyor. Şuradan bir deneme yapalım. Ondan sonra Forlan Forlan yetmiş sekiz vuruyor. Buradan seksen bir vuruyordu İbo, sarı İbo. Burada yetmiş sekiz vuruyor. Wow. Bu arada İbrahimovic'in sarı hali bana seksen, seksen üç overall mı öyle bir şeyle geldi. Bu arada İbo çok güzel döndürdü ama çok kenardan döndürdü. Bir dakika. Evet, karışma olabilir. Neyse. Siyah İbo'muzla ilk ikinci free kick'te aynen. İkinci free kick'imizi kullanacağız. Siyah İbo'muz, sarı İbo'muz bir de üçte bir yaptı. Zlatan, İbo ikide üçte iki. üçte sıfır ve bir tane. Hadi. Hadi oğlum, buradan ümitliyim. İbo'm da bir bir yapabilecek mi ama sarı İbo. Ben siyah İbo'yu daha çok seviyorum ki oynayış tarzı olarak da seksen beş kalınca güzel oynuyor bazı oyuncular. Ya İbo da kaç İbo bu sefer sınıfta kaldı ama bir kerecik bu son atalım değil mi? Şey gibi sarı İbo'da da yapmıştık. Bir kerecik de bir tanecik son vuruş yapalım be. Bu arada siyah İbrahim siyah İbrahim o frikikleri daha kötü. O yüzden yani burada sarı İbo daha avantajlı.
Aynen kaybetti. bir bir. Son bir tane atayım. O da sayılmaz skor. Saymayacağım. Onda Forlaniato ile atıyoruz. Forlan İbo. İbo bunu atarsan sayacağım falan. Tamam hadi. Wow. Forlan'dan çok klas bir free kick. İşte bunların aynısını İbo'da yapamıyoruz abi. Neyse. Son üçüncü olarak son yarışmamız serbest antrenman olacak ve şu an durum bir bir, kazan olacak. Bu da belli olacak. İbo'muza gönderiyoruz topu. İbrahimovic. İbrahimovic'den çok klas hareketler. İbrahimovic. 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 İbrahimovic geriledi. Çünkü bu kadar yakından şut atılmaz. Her türlü atacak. İbrahimovic. İbrahimovic kendine tanrı dedi. Çok kötü vurdum. Yanlışlıkla vurdum. üç denemeyini. Toni Kroos. Gerçekten de İbrahimovic'e benim bir tane klas golüm vardı. Onu da ekrana koymak isterdim ki o ekrana koyma şeyini bilmiyorum. Neyse. İbrahimovic. İbom. İbom İbom. Canım İbom. Dışarıdan bu son hakkı İboş'un. İboş'un son hakkı. İboş arkadan kaçtı. Ben İboş'u düşündüm ama. Arkadaşlar bu arada yeni uzun top taktiğim. Tam pas atacağım ama. Puy. Puy. Bu arada arkadaşlar Zula videosu da yakında gelecek. Kanalda olur yakında Zula videosu da. Zula Mobil. Tabi bilgisayardan da video çekmeye başlayacağım yakında. Ona da hazırlanın, bilgisayardan da video çekeceğim. Her şeyimi öğrendik artık. Her şeyi öğrenmişim. Zlatan bir de üç de bir yaptı. Son bir şans dileyelim. İboma şans dışarıya. Çok sert vurmadı mı? Çok sert vurdu. Luka Modric. İki gol. Ne kadar da noobuz. Neyse son bir mi? Tamam bu sayılmayacak. Bir kerecik. Sayılmayacak. İbrahimovic. İbrahimovic gidiyor. İbrahimovic'ten şık bir çalım daha. İbrahimovic yukarıya doğru gitti. İbrahimovic'ten plase doksana astı. Bir tane de plase denemesi yapalım İbo'da. Bu sayılsın. Diğerlerinde de yapacağız. Diğer İbo'da da yapacağız derken bu <laughs> bu neydi İbo? Toplam bu İbo'da altı deneme yapacağım.
Diğer İbo'da da yapacağım. Bu arada İbo deyince hoşuma gidiyor. O yüzden İbrahimovic, Zlatan İbrahimovic bana benim ağzıma tam oturmadığı için İbo diyorum ona. Wow! Zlatan! Zlatan ne yaptın? Tam kaleye gitmedi mi? Bu arada Zlatan'ın şutları yanlışlıkla vurdum. Biraz daha arttırayım bari. <laughs> Bu arada İbrahimovic'in şutları genellikle şu taraftan güzel gidiyor. La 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 pa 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 pa. Çıktı. Çıktı hocam, çıktı. İbrahimovic nerede? Gören var mı İbo'yu? El kaldırdı orada. Hocam bana atın diye. La oğlum o kadar yakından atamayız. Benim bir kere pasla şut atmışlığım var ha. O anı bir canlandıralım. on üç dakika sürdü ya. Ben kısa sürer diye bekliyordum. İbo! İbo bir plase denedi. Plase gibi hiç gitmedi ya. Ayağın, ayağının ucuyla gitti. üçte iki ile bitirdi siyah Zlatan. Siyah İbo. Bu sefer sarı İbo yapacak. Hemen şöyle Ander Herrera, Herrera, Herrera'dan çok klas bir pas. Hop bu kadar yakından olmaz dedi ama Zlatan. Ben beleşçi değilim dedi. <laughs> Bu Zlatan'dan önce plaseleri denemek istiyorum. Hop direkt. Forlan. Forlan işte bu kadar kaliteli bir oyuncu. Bu arada arkadaşlar yakında top açılımı videosu gelecek. Pusta kalın onun için. Artık çok güzel planlarım var. İkinci denemesi Zlatan'ın. Zlatan'ımızın ikinci denemesi. Plase denetiyorum şu an. Plasede geçemezse en azından şutlardan bir ümidi var. Neyse. Oradan da ümidi hala var. Siyah sarı İbo'nun. Sarı İbo'ya verin. La, la nereye atıyorsunuz? Yanlışlıkla. Wow. <laughs> İşte böyle goller atmak benim rutinimde var yani. İbrahimovic. Kendisine tanrı diyen adam. Herkese göre öyle ama. Zaten kendisini övmeyi sevmez falan. Son deneyiş. Üçüncü deneyiş bilmiyorum ama son diye gördüm.
Bitti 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 bitti. üçte üç yapması lazım. İkisi de eşit giderse sonucu penaltılar belirleyecek. Aa, penaltı etkinliği yapmayı unutmak. Zlatan İbrahimovic, İbrahimovic gol. üç bir. Normal şutlar, şutlarda. Sarı İbo dışarı. Bunu atması lazım. Çünkü bunu kaçırırsa iki bir olacak. Toplam dört denemenin sonucunda üç bir olur hatta biterse oyun dört deneme sonucu. Zlatan İbo. Zlatan İbo nasıl gitti o üçte bir? Nasıl gitti o? Dur merak ettim. Bir daha denemek istiyorum. Bir daha denemek istiyorum. Bir tane de şey yapacağım şimdi. Puan saymayanlarından atacağım bir tane de. İbrahimovic. Forlan aldı. Forlan. Forlan yaptı ortasını. Bellerin. <laughs> Hop. Cross. Aa! <laughs> Neyse. Hadi. Şimdi son deneyimiz olan iki bir ile siyah İbo'muz, siyah Zlatan'ımız önde. Bu arada az önce de güzel bir gol attım. Siyah İbo'muz önde. Bu sefer sarı İbo'yla penaltılara başlayacağız. Tamam biliyorum abi. Hayatımda ilk defa penaltı kullanacağım ve doksan beş vuruyor. Forlan doksan dokuz vuruyor. Herkes penaltıdan doksan dokuz vuruyor. İbrahimovic köşeye köşeledi. üçte bir yapıyor Zlatan. Sarı Zlatan. Şimdi geliyor. Forlan'la vurdum yanlışlıkla. Ama Forlan affetmedi. Tamamdır. İkinci deneme. Zlatan İbrahimovic. Gelmek istedi. Geldi şimdi. İbrahimovic inecek. İbrahimovic vurdu. üçte ikide kaldı. üçte birde kaldı Zlatan. Sarı İbo'muz kaldı sınıfta galiba. Belki de bu vuruş onu öldüren vuruştu. O kaleci belki de onu da tutmasını istiyor. Zlatan. Zlatan. Orta üçte birle. Sona eriyor Zlatan üçte birle. Şimdi Sırada. Heh, bu arada arkadaşlar bu video bu büyük ihtimal son P E S videolarından biri olabilir. Yani son diye bir söz veremem ama yine de sonunculardan biri olabilir. Saat gece kaçta çekiyorum ve doksan üç. Aa, gerçekten sarı bu daha kullanışlı gibi görünüyor ama bilemeyiz. Zlatan birde sıfır. Sıkıntılı. Yani iki iki olursa durum hız koşusuna kalacak büyük ihtimal. Yanlışlıkla Forlan'la vurdum. <laughs> Bir dakika. Tamam. For, Forlan gidiyor. İbrahimovic istiyor topu. İbrahimovic. Zlatan üçte iki. İbrahimovic son deneyimi bu. Bunu atarsa durum koşu yarışına kalacak. Her türlü koşu yarışına kalıyor zaten durum. Yok. İbrahimovic aynen. Bunu ata bunu atarsa atamazsa koşu yarışına kalıyor durum. Bunu atması lazım ve ikisi de eşit oldu. Ne oldu? Final penaltılarını atacağız o zaman. Son penaltı. Siyah İbo'nun son penaltısı. Trussardi kalede dikkatli, ortaya atmayacakmışız. Şimdi son deneyiş. Evet. Evet. Sarı İbo. Sarı İbo. Geç topun başına. İbrahimovic kaçırdı. Zla, siyah olan da kaçırdı. Aynı şeyi bir daha mı yaşayacağız ya? Ya yeter hocam ya. Sıkıldım, yemin ederim sıkıldım bu videoyu çekerken ya. İbo attı, attı. Bu son, bu son penaltı. Bir dakika, daha durduramadım. Neyse dur, bir tane son denesek mi? Yok. Zlatan İbrahimovic. Gara Zlatan'ım. Bunu atarsa kazanan. Yine belli olmayacak. Bir tane daha kaldı ya. Neyse. Ve atamadı. Ne oldu? Ne oldu şu falan? Durum koşu yarışında.
Durum koşu yarışına kaldı. Ya da ne yapsak? Serbest vuruş V S'si atalım, tamam. Tamam, ben Zarı Zlatan'ımla denemek istiyorum. Ben Zarı Zlatan'ımla almak istiyorum. O yüzden videoyu durduruyoruz. Zarı olan o bir deli olan Zlatan. Vay. Şimdi durum siyah Zlatan'da. Gara Zlatan. Gara Zlatan bunu atarsa kazanacak. Gara Zlatan! Ve kazanan Gara Zlatan. Siyahi Zlatan İbrahimovic günümüzün kazananı oldu. Ve artık kazanan şampiyonumuz belli. Siyah Zlatan daha iyiymiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. O yüzden anlayın ki siyah Zlatan her zaman en güzelidir. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Görüşür, görüşürüz.